Arıya neden şeker verilir? Şerbet haline getirilmiş şeker verilir. Arıların sezonları vardır arkadaşlar. Arılar ilkbaharda yoğun bir şekilde çoğalma dönemine girerler. Sonbaharda ve kış döneminde oldukça azalmış olan arı kolonileri ilkbahar döneminde hızlıca artmaya başlar. İşte bu artış döneminde arıların sayılarını çoğaltma ve artık bal yapabilecek yeterliliğe gelme döneminde arıcı arıyı şekerle desteklemesi gerekir. Neden? Çünkü daha hızlı çoğalsın, daha yoğun arı miktarı ile bal sezonuna girsin. Peki bal sezonu ne zaman başlar? Bal sezonu da yaz aylarıdır. İlkbaharın sonlarına doğru başlayıp yaz boyunca bal sezonu devam eder. İşte o zaman arıcı arıya şeker vermeyi keser ve doğal bal elde eder. Kristal beyaz şekerin içerisinde ikincil şeker olan sakkaroz şekeri vardır. Arıların yapmış olduğu balın içerisinde birincil ve doğal şeker olan glikoz ve fruktoz şekerleri vardır. Sakkaroz şekerinin glikoz ve fruktoz şekerine karışmaması gerekir ki balın kalitesi bozulmasın, yani şekerli bir bal elde edilmiş olmasın. Her arıcı buna dikkat etmesi gerekir balın kalitesi için. Bal sezonunda kesinlikle arıya şeker şerbet verilmez ama ilkbahar döneminde, biz de şu anda ilkbahar dönemindeyiz. İki güne bir, en geç üç güne bir arılar şekerle desteklenirse daha hızlı bir şekilde koloni sayılarını arttırır ve bal yapabilecek yeterliliğe gelir.